Çocukluk arkadaşımla rol keyfi. Oha! <laughs> Gel. Motoru kırmış olabilirim ha. Kanka emin misin bak? Yani ama deneyelim istersen.
Yapalım. Deneyelim abi bakalım işte.
Çünkü
Ben geçerim seni, ben sana söyleyeyim.
<laughs> lan bırak oğlum. Oğlum arabada bir şey mi var öyle diyorsun?
Ya arabada bir şey yok. Arabada bir şey yok da bakacağız. Bir tokatlayalım geçelim bakalım. Tokatlayacağız.
Enes Emre diyor ki Clio ile 106'yı kapıştıralım.
Benim 90 beygir Cihan.
Biliyorsunuz normalde bu 320 ile biz yarışacaktık. Hür sağ olsun bir türlü müsait olamadığı için bir türlü çekemedik.
Evet. Evet.
Ben de geldim Emre ile kahve içiyoruz. Sohbet <laughs> muhabbet ediyoruz burada kafede. Dedi ki kanka dedi Hür dedi şey olmuyor gel dedi benim arabayla deneyelim.
Bir de buna deneyelim bakalım. Renault'la.
Emre bu arada benim çocukluk arkadaşım.
Clio'yla.
Birlikte büyüdük.
<laughs> Eyvallah.
Yani o siz gençken birlikte yediğiniz böyle bir arkadaş grubunuz var. Biz onun aynılarını onunla yaptık yani.
Şimdi bakacağız. <laughs> Şimdi bakacağız nasıl olacak.
<laughs> Emre dedi ki aynen dedi ki Clio ile bir deneyelim dedi.
Clio mu Peugeot mu?
Biraz da heyecanlı ama şu an rahatladı galiba.
Yok abi sıkıntı yok ya.
Tamam.
Yok sıkıntı yok.
İlk başta bir şey oldu, gerildi kameradan dolayı ama.
Bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz 106'ya bineceğiz. Emre'nin arabaya GoPro takacağız. Emre'nin araba bu. Bilmiyorum bir sürprizle karşılaşacağız mı? Ne göreceğiz artık.
Herhangi bir şey yok. Başkan düz araba 90 beygirlik araba yer benimki.
Kaç? 90 mı?
90 beygir, 90 beygir araba.
Bu da zaten kanka 108 beygir falan yani. Biz iki kişi olacağız haliyle Enes olduğu için.
Yola çıkalım bir. Tamam.
Bugün böyle ayarlayamadık yani 2-2 falan. Öyle ansızın gelişti kafede kahve içerken.
Bir yolda bakalım. Ya sen alacaksın ya ben alacağım bunun sonucunda. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ama çıkalım yola da bir. Bir göreceğiz.
Tamam. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi arabalara biniyoruz.
Hızlanacağız.
Kuzey Marmara'ya doğru çıkacağız.
Ulan.
Güpe gündüz.
Hava da güzel.
3 korna yapacağız kanka.
Hava da güzel. Tamam biliyorum ya.
Biliyorsun mu rol mantığı? Sen zaten hiç sorun bilmez ama 3 korna yapıyoruz kanka.
Tamam biliyoruz ya. 3 konudan sonra bakacağız ne olacak.
Basıyoruz gaza. Aynen bir bakacağız kim geçiyormuş. Bir de kaç model bu?
2018.
Oğlum 2018 model. Bizim araba kaç modeldi oğlum? Ben modelini unutuyorum biliyor musun?
98 2018.
98. 20 sene var.
20 sene kim kimi tokatlıyor.
20 sene fark var arada.
Ama şimdi 108 beygir diyorsun abi, şimdi 108 beygir 90 beygir.
Genç bir araba, yaşlı. Ama en son 106 mı çıkmıştı, 108 mi çıkmıştı Enes? Hatırlıyor musun sen? Ha sen yoktun o videoda. Selmalarla çekmiştik. Bakalım göreceğiz işte kanka. Bizim 106 falan çıktı işte. 106 107 mi çıkmıştı? Kaç öyle bir şey çıktı galiba ya.
Bir de alıyormuş, işe baksın ondan sonra.
Ya da 116 mı çıktı? Hatırlamıyorum tam. İnşallah bir sürpriz olmaz. Bu, çünkü dizel araba ya bunlar. Beni korkutuyor. Bunların turboyu büyütüyorlar kardeşim. Bir şeyler yapıyorlar. Araba dışarıdan baktığın <laughs> zaman orijinal.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz. <laughs> İçeride bir şey yok, İçeride daha farklı şeyler.
He, gaza bir basıyor abi. Patata patata. Bir anda bakıyorsun 3 boy olmuş. Göreceğiz. Bir gire hadi deneyelim ya.
Hadi çıkalım bakalım.
Maksat muhabbet.
Çıkalım bakalım.
Hadi Emre.
Hadi bakalım.
Videoma hoş geldin Emre tekrardan.
Başarılar.
<laughs> Arkadaşlar yarış videosunun devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı.
Hadi bakalım.
Aşağıdan yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bir de artık bu videodan sonra kardeşim şu B320'nin sahibi sesleniyorum.
Orada o
Kardeşim bir müsait ol da şu arabayı bir yarışalım şu BMW'yle ya.
bir getirsin bakalım.
Hadi bakalım. Emre o zaman sen biniyorsun. Biz de biniyoruz.
Ben biniyorum abi.
Hadi bakalım yarışa geçiyoruz.
Şimdi tam zamanı.
Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman geçiyoruz biz de.
Çıkalım bakalım.
Cico'yu bu arada hemen şunu göstereyim. Cico arkadaşlar tozlandı tertemiz yine. O gün temizliğini yaptık ya, yıkamayı yaptık. Otoparka koydum, sadece tozlandı arkadaşlar. Jantları bile tertemiz bembeyaz gördüğünüz gibi. Şimdi bu yarıştan sonra hemen tekrardan hazırlayıp tekrar yıkama yapacağım. Tekrar koyacağım. Ondan sonra da biliyorsunuz beğenme günümüz var. Hadi bakalım geçiyoruz.
Hadi koçum ver bakalım şu ayarı da Peugeot'umuzu geçelim. Peugeot'umuzu geçelim bakalım. 3 kornadan sonra götürecek. Aslan Clio. Bakacağız.
Oğlum bu bak bu piçte var ya, bu piçte harbi
Ben anlamadım şimdi, bu araba dolu mu?
ne bileyim oğlum, gel diyor, gel diyor kanka diyor.
Ya o zaman güvendiği bir şey var mutlaka.
Ne bileyim abi, artık güvendiği bir şey var mı yoksa yalandan mı diyor, hani maksat, bence maksat mı biraz da muhabbet herhalde. Ama ister istemez <laughs> bir şey yaratıyor yani. Acaba dolu mu değil mi hani, anladın mı? Göreceğiz şimdi.
Yalnız baba bunda da yani turbo murbo da filan yok. Yani 90 beygir abi yani. Ne yapacağız bakalım şimdi. Zor olacak ama.
Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Bu kafe de iyi oldu ya, geliyoruz işte Enes.
Evet.
Akşamları geliyorum, gündüz geliyorum, canım sıkıldı mı geliyorum. Ha buradaymış zaten ya. <laughs>
Burada mı başlayalım?
Kanka yok yok, takip et beni. Baksana abi, benim arabada bir sıkıntı var ya yine. Arabanın sıkıntısız olduğu bir gün yok kardeşim.
Hazırlıklar tam gaz devam ediyor baba. Pataküte pataküte pataküte. Bakalım bu yarışı kim kazanacak? Lastikleri de ısındırdık. Şöyle zikzak yapalım. Evet beyler. Aksiyon alalım, yerlerimizi alalım.
Araba yine gaz kesiyor. Gidene kadar ısınır ama tamam benim.
Arabanın motorundan falan bir şey çıkmasın giderken. 106 GTI.
Emre ile biz aynı mahallede büyüdük arkadaşlar. Hani bizim evin o aradan bir tane dik bir rampa iniyor, hatırlıyor musunuz? O rampanın tam ucunda oturuyor. Hep birlikteydik küçüklükten beri. Top oynadık, saklambaçlar bilmem neler. Bugün de işte öyle kafede kahve içerken olayı anlattım. Dedim ki yürüyle yarış yapacağız. Onun da haberi var gerçi. Dedim bir türlü yapamıyoruz, müsaitlik yok. Dedi kanka dedi gel dedi bizim Clio'yu deneyelim. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Ya sonuçta bu araba 20 yaş eski abi. 20 yaş. Yaşlı. Zaten söyleme gerek yok. Bir de arkadaki Clio'ya bakın abi. Hayvan gibi yeni bir araba hepsini. 5-6 yıllık bir araba. 30 yaşına girecek bu araba.
Evet.
Şaka gibi. Biri 5 yaşında, biri 30 yaşında. Emre ne konuşuyor acaba? Gizli sırlarımızı falan ifşa ediyor mu? Evet, şimdi yavaş yavaş otobana doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Çok fazla bir süremiz kalmadı. Ona mı geçeceksin? Geç istersen, ileride alayım seni.
Öyle mi?
20 sene evvel biz arabalarla burada başlardık. Yaş o zaman kaçtı ya? 18, 19. Buradan E5, oradan TM, TEM'den 106'lar. Tabii ya. O zamanlar böyle de değildi yani. Neler yapardık ya. Sabah kalkardık, akşam yok, akşam kapı, yapı sabah. O zamanlar ben de bir de E30 vardı baba, E30 vardı.
Vay vay vay. Vay vay vay.
E30 vardı, 89-88 model E30 vardı. O zaman gençtik bir de biliyor musun? Gençlik, gençliğin verdiği bir akış vardı. Arabalar doluydu ama. Tabii onda Vitek de vardı o zaman. Vitek, 306 BMW. Üçümüz buradan çıkardık. Ondan sonra 10 araba. 10 araba oluyordu ha. Yanlış anlama, 10 araba. Vitekler, 306'lar. Abi hiç unutmuyorum, bir gün telefon çaldı baba. Lan ne oldu? Yapışıyoruz, kapışıyoruz, yapışıyoruz, kapışıyoruz. Baktık Cihan baba hastanede. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne var ne yok? <laughs> Baba arabayı vurdum. Bir gittik tabii Cihan baba hastanede. Yani o zaman dediğim gibi yani gençlik vardı. Daha hızlı gidiyorduk, daha yapıyorduk. Şimdi baksana abi, Renault ile Clio ile çıkıyoruz. Şimdi bakacağız. 20-25 sene belki şeye gidiyoruz. Atlamalara.
Oğlum gidip çip mip yazdırmıştır. Zaten aralarında var 10 beygir, 20 beygir. Teknik olarak. Gitmiştir içine şimdi bir çip yazdırmıştır. Artı 20-30 beygir yapmıştır. Gerçi arabada siyah dumanlar falan da yok ama gaza basınca bir kara duman yemeyelim de.
Soldan doğru geliyor. Hiç vazgeçmiyor, hiç vazgeçmiyor bu, hiç vazgeçmiyor.
Kankam buradayım. Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Bak burada deneyebiliriz azıcık biraz. Azıcık burada deneyebiliriz. Bir ısınma yapalım. Bir makasa gelelim istersen şöyle bir.
Görüşeceğiz. Bam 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 bam. <laughs>
Bu arabada gitmiyor ki baba, gitmiyor ki, gideceğiz de.
Kanki. <laughs> Çocukluk arkadaşımla rol keyfi. <laughs> Çok iyi ya.
Hava da iyi şansımıza bugün. Ortam da müsait. Bakacağız. O sürpriz de olabilir yani bu iş. Bakacağız ne olacak ne bitecek.
Bu zamanda koca zor bulunur. Eller kıymet bilmiyor. Bilenler söz dinlemiyor. Bu zamanda koca zor bulunur.
Alo.
Kankam şimdi buradan hafif sol yapıp yola çıkacağız ya.
Tamam buradan
Orada bir yerde sağda dur, dörtleri yak, Enes bana geçsin.
Tamam.
Dezavantaj olmasın kardeşim yani sonuçta.
Tamam şimdi ne yapacağız? Ben şu durayım mı şurada?
Sağda bir yanaş, Enes bana gelsin. Çünkü kilo farkı olur çok.
Tamam. Tamam kanka tamam.
Tamam kanka.
Tamam hadi. Evet baba. Biraz sonra ayırmalar başlar.
Gel Enes'cim gel, gel, gel bebeğim gel.
Biraz sonra ayırmalar başlıyor.
Evet, nasıl, ne diyor Emre?
Konuşuyor abi. Konuşuyor falan anlatıyor.
Vallahi.
Sahneye düştüğün anda.
Aa, kazayı mı anlattı?
Aha.
Aa, o kaza videosunu da bir gün yapacağız aslında abi, parodi şeklinde. Parodi değil de canlandırma.
Süper.
Onu yapalım bir gün. Ne kaza yaşadık be, ne kaza yaşadık be.
Rollingimiz gelsin. Arabanın camlarını kapatalım. İçeri sesler, suslar gelmesin.
Emre'yi biraz korkutayım mı? Neyle karşılaşacağını görsün. Bak şimdi. <laughs>
Verdi ara gazını.
Şimdi ilerleyelim, şu rampayı geçelim. Emre'yi de arayayım bir yandan. Alo. Kankam şurada bir rampa var ya, o rampada bayılmasın arabalar. Zorlamayalım boşuna diye bir devam edelim biraz da düzlenince.
Tamam bu rampa değil mi?
Sen bir tık sol şeride gel. Yani yarışacağımız zaman da ben senin sağında kalayım kanka, olur mu?
Böyle mi iyi? Böyle mi iyi?
Ha, böyle gidelim aynen. Böyle gidelim. Tamam girelim. Yapalım mı burada? Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oha!
Hadi ama. Hadi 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 hadi.
Oğlum!
Hadi. Hadi. Hadi.
Oha!
Hadi. Hadi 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 hadi.
Oğlum! Yalnız var ya! Kafayı kaldırdı.
Hadi hadi devam devam devam.
Kanka kafayı kaldırdın ha.
Devam devam. Hadi hadi.
Ah be. Ah be. Bas.
Uzadı. Uzadı uzadı baba. 130'a geldi İbre.
Şu yalnız var ya, iyi doldurduk ha. Bizim üçüncü test de kardeşim bitmiyor ki be.
İyi oluyor be. İyi gidiyor. Hadi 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 hadi.
Hadi. Devam devam.
Emre yalnız hızlandı, farkında mısın? Hızlı sürmeye başladı arabayı bir anda. Kanka! Döneceğiz. Bu arada kafayı kaldırdın ha. İkide kafayı kaldırdın, ikide.
Lan lan. Gitmiyor ki a**ına koyayım.
Gitmiyor. <laughs>
<laughs> Ya Allah. Ulan ne ayırdı be kardeşim ya. 2'de ayırdığına göre abi hafif araba geçiyor abi.
Direkt ayırdı da ikinci viteste Clio böyle bir gitti. Gerçi ben orada biraz da gaza basmakta geç kaldım muhtemelen de o devrini aldı. Biraz izin vereceğim. Şimdi dönüşten sonra bakalım öyle fark edelim bir de, öyle deneyelim bir de bakalım ne olacak. Oğlum BMW'den önce de antrenman oluyor biliyor musun? Unutmuşum yemin ediyorum. Bak ikiye aldım, herif bastı, ben basamadım yani. İllegal yarış sonuçta. Adam çekse videoyu koysa kardeşim piyasada diyecek ki Clio ile 106'yı bayılttım. 3 saniye de olsa. 3'ü iyi doldurduk ama ha, sonuna kadar. Tak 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 yaptık.
Clio'muz ne oldu ya? Clio ne oldu Clio? Yine tokatladı. <laughs> Cihan eskisi gibi yine tokatladı. E30'a tokatlamıştı. O zaman da 306 vardı ama. Bakalım arabayı genişleteceğiz ya. Hızlı bir araba alacağız artık.
Şurada bir duralım 2 dakika. Onun kamerayı bana takalım. Araba bir dinlensin kardeşim benim. Rol yaptık o kadar yani. Gel.
Ben sana söyleyeyim mi? Sen çok büyük farkla aldın abi.
Valla.
Çok büyük farkla aldın.
Ama ikinci viteste gazı bir böyle bir kaldırdın.
Bir ara bir şey oldu. Bir ara oldu.
İkide bir şey oldu dedim ki.
<laughs> Ondan sonra bayıldı.
Dedim ki bu dedim. Merhaba. Bu dedim var ya dedim bir şey yüklemiş.
Ondan sonra bayıldı. Farkında mısın?
Bir böyle yaptı araba bak.
Bak durdu. Bayıldı. 2'de ya 2-3 arası gitti orada ama yürür abi.
Aynen hemen mutluyum. Ama güzeldi orası biliyor musun?
Araba yürüyor. Araba gidiyor.
Yine buradan yaparken şimdi tüneli geçince bir de rampa aşağıya.
Araba. Tamam.
Daha rahat gidersin.
Oradan bir bakalım bir.
İkide basalım yine.
Tamam.
İyice yavaşlatayım rollantiyi.
2'de. Tamam.
Geleyim det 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 basalım.
Bir orada bakalım bir.
Aynen.
Ama maşallah var.
Sonra bir tane öyle yaparız. Bir tane de biraz böyle fark vereceğim sana.
Ya bir de o açıdan bakacağız.
Bir de o açıdan sen ya da ben kornaya basarım.
Ya, o biraz zor olur ya. O biraz zor. Fark vereceksin ya. Orada kapatırım ben belki.
Ne diyorsun ya?
Bakacağız. Bak orada bakacağız.
Bir dakika güzel. Seviyor. Biliyor adam işi biliyor.
<laughs>
Suyunda var ama. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Yalnız Enes sana gelse sıkıntı olur mu acaba? Ya biraz sıkıntı olur hafiflik anlamında ama. Ya ben bir dışarıdan benim arabayı çekeyim istiyorum da o yüzden. Onun derdindeyim biraz.
Tamam olur. Bakalım ona da bakalım. Bir kere sen gel istiyorsan. Bakalım.
Bir dışarıdan çekelim. Bir arabayı dışarıdan görelim diye ya. İzleyiciler ister diye.
Dışarıdan da görsün tabii. Çok, çok iyi bir hızlanma oldu orada. Ben göremedim. Ben sana çok iyi bir gitti yani.
Tamam.
Abi sağlam gitti.
Vallahi ama.
Sağlam yürüdü.
Bize öyle gelmiyor işte yarışırken de.
Yok sağlam yürüyor yani. İnan sağlam yürüyor.
Vallahi. Eyvallah.
2-3'ten sonra gidiyor. Yetişemedim ben sana dedim. Benim İbre 130'u görsen yoktun ya piyasada.
Vallahi.
Tabii 130'a baktım yoktu.
Şimdi o zaman tünele giriyoruz. Tünelden çıkar çıkmaz ikinci viteste basıyoruz.
Tamam. Tamam.
Sonra bak hemen çok gitmeden geleceğim tekrar. Bu sefer senin fark vereceğim.
Bir mesafe versin. Bir mesafe versen bana.
Mesafe vereceğim. 3, 2, 1 basacağız.
Devam.
Tamam mı? Sen korna bas. Benim korna duyulmuyor. Kornası o.
<laughs> Tamam bakalım orada.
Tamam hadi. Hadi geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Bence görüyordur. Tamam, okey. <laughs> Arkadaşlar, kardeşlerim, bakalım gidiyoruz şimdi. Bakalım neler olacak. Emre'ye bindirdim. Zaten arada fark var araba anlamında. Belli bir bariz bir fark olduğu için arkadaşlar. Dışarıdan hem size görsel açıdan da güzel olsun diye. Hem de bir de yan açı kamera koydum. GoPro sabit. Böyle yanından geçip giderken nasıl görecek? Bir comeback atalım ona. Bakalım neler olacak. Oğlum düşsene. Emre şimdi diyormuş ki Enes'e kamerada. Arkadaşlar bu ana kadar bekledim. Bu ana kadar bekledim şimdi açıyorum falan diyormuş bir şeyleri. <laughs> Ulan çok makara olmaz mı ya? Patır patır ayırıp gitse yanından böyle. Şimdi tüneli çıkalım hemen. Tünelden sonra bir deneyelim. Biraz da fark vereceğim. İkincide arkadan gelip basacağım ama rampa aşağı falan. Şansı yok bu arada. Bence. Bence değil öyle yani. Yine de böyle hiçbir şeye emin konuşasım gelmiyor. Benim böyle hayat tarzım biraz böyle herhalde.
Abi bunu ne alsak alalım abi ya. Dinamikte de aynı, Tripton'da de aynı, hepsinde aynı. Bu araba yürütemeyiz ki biz.
Araba yalnız acayip mazot kokuyor. Benzin. Eller kıymet bilmiyor.
Geliyorum baba, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, yapıştır.
Kardeşim!
Yapıştır, yapıştır.
Yo!
Bundan sonra giriyoruz kayda.
Yo! Deniyoruz.
Devam, devam, devam. Versin mi?
Gel, gel.
Yana gel.
Bas, bas, bas.
Devam, devam, devam. Devam.
Bas bas.
Hadi gel, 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 gel.
Basıyor mu oğlum? Dur, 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 dur. Bas, bas, bas.
Devam, devam, devam. Devam.
Bas bas.
Basıyor mu oğlum?
Hadi gel, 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 gel.
Motor sürüyordum ama.
Kim aldı, kim?
Motor sürüyordum ama.
İşte tam bu anda siz de duydunuz, egzozdan iki tane büyük bir ses geldi arkadaşlar. Adeta bir tabanca atış sesi gibi pat pat etti ve bu gerçekten normalde olan bir ses değildi. Ve düşündüğüm zaman da muhtemelen aracı 3. viteste kesicideyken 4'e alacağım diye 2. vitese aldım. Ve bunun sonuçları ne olacak? Hep birlikte önümüzdeki cuma kanalda izleyeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ne oldu oğlum? Bir şeyler oldu. Ateş etti araba. Yalnız korktum ha. Bir şey oldu. Orada vitesi kaçırdım. Bir şey oldu. Bir şey kırıldı. Araba gaz yemiyor şu an. Araba üstü etti. Arabaya bir şey oldu. Motoru kırmış olabilirim ha.